YÖREX artık bildiğiniz gibi ulusal bir marka oldu. 12 yıl önce başladığımızda çıkış noktamız Türkiye'nin en büyük yerli malı haftasını biz yaparız diye çıkmıştık yola. Geldiğimiz noktada bunu başarmış olmanın mutluluğu içerisindeyiz. YÖREX kıyıda köşede kalmış çok her bölgemizde bulunan değerlerimizi ortaya çıkarıp onlara ekonomik anlam kazandırmak için yola çıkmıştık. Artık söylediğim gibi ulusal bir marka oldu. Dolayısıyla bu konuda oldukça Antalya Ticaret Borsası olarak çok mutluyuz ve gururluyuz. Pandemiden dolayı ara vermek zorunda kaldık ama tabii aynı heyecanla, aynı kapasiteyle tüm Türkiye'deki oda borsalarımızın, şirketlerimizin ilgi göstermesi bizi ayrıca mutlu ediyor. Biliyorsunuz Türkiye'de 360 oda borsa var. Hemen hemen önemli bir kısmının bunu sahiplenmesi ve sahip çıkması çok önemli. Ara vermemize rağmen yoğun katılımdan oldukça memnunuz açıkçası. İlk yaptığımızda coğrafi işaret kavramı çok fazla yaygın değildi Türkiye'de. Şu anda artık coğrafi işaretin önemini insanlarımız artık biliyorlar. Çünkü gerçekten coğrafi işaret ciddi anlamda ticarete ve ekonomik hayata önemli katkı sağlıyor. Tabii ki bu zincir marketlerimizin, online ticaret yapan insanlarımızın buna yoğun ilgi göstermesi de bunun bir sonucu olarak ortaya çıktı. Zaten bizim çıkış amaçlarımızdan birisi de buydu. Yani bu değerlerimizi ortaya çıkarıp onlara bir ekonomik anlam kazandırmak ve ulusal bazda bir sinerji, bir birliktelik oluşturmaktı. Dolayısıyla etrafıma baktığım zaman bu zincir marketlerin, online ticaret platformlarının bu kadar yoğun ilgi göstermesi bizi oldukça memnun ediyor.